Değildir o Alfa pikinden şu an ama hani ihtimal kalmadı pek yani. Akai Alfa falan kalmıştı. Belki X-Borg Orman kalmıştı.
Bir rejim bir sıkıntı olup olmadığına bana bilgi verebilirse ona göre devam edeyim. Sıkıntı yok. Varmış. Çip mi alındı?
Chip.
Çip mi oynanıyor?
Oo, Chip görüyoruz.
A!
Escaption'da o bölgeye doğru yaklaşıyor şimdi.
Evet bakalım 2 saniye 1 saniye burada bir hareketlilik olabilir mi? Chapo bir miktar hasar aldı. Hatta Vassa devamını istedi bir miktar daha. Chapo'yu yarı cana kadar düşürdüler. Böylelikle Kaplumbağa da şimdi geldi. Valentina da bölgede. Zişnen. Nexus yine bölgede. Chip de bölgeye yaklaştı. Wasted uzaklardan bir süzmeye çalışıyor. Seniti oralarda Exception kat etmeye başladı. Chapo geldi. Arkadan bir hareketlilik vardı. Seniti'ye Exception bir miktar hasar aldı. Vassa 3 kişilik kitle kontrolü var. Ciddi miktarda hasar çıkıyor. Exception düşecek mi ucu ucuna?
Oo!
Devamında 2 kişilik kitle kontrolü daha.
Neler oldu? Düşmedi hala.
Exception hala yaşıyor.
Çıkacak mı?
Ölümle yaşam arasında Exception ama burada düştü ucu ucuna.
Çıkamadı. Bloodsweat.
Blastfest'ten intikam isteyecekler mi?
O da mı düşecek?
O düşmeden önce Chapo düşebilir mi?
Kalkan geldi.
Chapo ileriye doğru atladı.
Chapo.
İyi bir oyun Chapo'dan ama 3 tane takım arkadaşı kaybedildi devamında.
İnanılmaz. Onu da aldılar.
4 skor birden buluyor Sinan burada.
Onu da aldılar Eray.
Sadece Blosfet'i verdiler.
Yani müthiş bir takas üstüne Kaplumbağa gelecek. Ucu ucuna dönen bir savaş aslında. Yani Escaption'ın da bu arada hakkını yemek istemiyorum. Düştü ama takım için çok iyi savaştı orada ama Vatan Game
Blosfest de benzer bir senaryo çizdi.
çizdi ve o kalkanın gelişini gördün değil mi?
Evet.
Evet.
Sayı konusunda, insan getirimi konusunda Nexus bir miktar hasar aldı yukarıda.
Ve Aksoy'u da bayağı darlıyorlar.
Şimdi oraya bir dönelim. Akso bir miktar daha hasar alıyor. Kikula kaç burayı kapatabilecek mi? Yeterli mi?
Oo!
Şöyle bir baktığım zaman tabii ki yeterli. Diğer tarafta Nexus düştü Sinan. Bu arada eş zamanlı olarak onu hemen söyleyelim. Moon buradan istediğini almış görünüyor ki keza orta kuleye de bir ilerleme. Vassa bu arada 4 kişinin arasına girdi.
Oo, Vassa!
Kitle kontrolünde hatta hala sağlıklı bir durumda.
Bloodsweat!
Blastfest şimdi bölgeye geldi.
Kuleyi alacaklar.
Kule düştü. Vassa bunu engelleyemedi.
Kaçmaları lazım.
Şimdi geri çıkmak istiyor. Seniti hareketlendi. Vassa'ya ceza kesmek istiyorlar.
Ulti de geldi.
Yeterli mi? Vassa düştü. Devamında bir skor daha gelir mi ama Blastfest çok sağlıklı durumda. Takım arkadaşları geldi. Skor diğer taraftan isteyeceğiz gibi.
Zerş'ten geldi. Uf!
Zeş'ten iki kişiye birden çarptı.
Escaption düştü.
Inception düşüyor.
Seneti de patla.
Bir skor daha var. Zeş'ten bir miktar hasar aldı ama sağlıklı durumda şu anda Blastfest.
Kovalayacak mı? Hayır hayır, kaçtı.
Yani Kulakaç belki yetişir mi diyeceğim ama yani Akso da bölgede dikkat edilmesi lazım. Kulakaç hasar alıyor.
Oo, Nexus.
Nexus geldi şimdi. Ceza kesebilecek mi?
Kışkırtma da geldi.
Blastfest'in desteğine ihtiyacı olabilir.
Aa, çok hızlı var.
Wasted ucu ucuna çıkıyor mu derken ulti kullanıldı.
Ulti!
Devamında Nexus alıyor burayı. Çok tempolu başladık Sinan. Ardı ardına cezalar kesiliyor. Takaslar alınıyor.
Yani
9'a 5 6. dakikada.
çok kaliteli bir takım savaşıydı, onu söylemek lazım. Ben her şeyin en başına dönmek istiyorum bu arada. Yani o bir kere kaplumbağa o kadar zamanlı alındı ki yukarıda bu arada Akson'un üstünde kaplumbağanın kalkanı çıktı.
Evet.
Her şeyin en başında. Orada zaten ekstra bir şeyler dönmek zorunda kaldı ama orta koridora rotasyon sonrasında iyi geldi Vatan'dan. Yani takım arkadaşları, yani Nexus düşmüştü zaten Kaplumbağa Savaşı'nda. Biraz fazla derine girdiler. Bence kuleyi aldıktan sonraki skoru çekince çıkması lazımdı bunun ama oradan arkadan tabii Vatan Game oyuncu gör, bak burada kalkan geliyor.
Hı hı. Evet.
Tık kalkan geliyor.
<laughs>
Yani çok zamanlı.
Buralarda artık yavaş yavaş geri çıkmak gerekiyordu bence ama Zaytne'nin, Bloodfest'in ve Nexus'un yani doğup geri geldi koşa koşa oraya.
Evet. Hı.
Gelişiyle o bölgede havaya savurmayı başarıyor Chapo'yu. Yani ama hala istediklerini elde edebilmiş değiller. Wasted yakalanabilirdi. Ultisini kullandı. Şimdi o noktada Seniti çok arada kaldı ve Vasta skorun sahibi Bloodsfest'te yukarıda Zaytne'nin işbirliğiyle beraber Akso'yu almayı başaracak Escaption.
Akso da düştü.
Onun da canı çok az. Bloodfest korumaya devam ediyor. Sersemletti. Çok az canı kaldı Escaption'ın ama hayır, düşmeyecek. Üste koşmayı başarıyor ve burada Kaplumbağayı alan tarafta Vatan Game oluyor.
Evet, Vassa orayı çözdü hemen. Kaplumbağayı da alıyor.
Savaşa çok istekli değilmiş gibi de duruyor aslında.
Evet, biraz daha birbirini tartıyorlar aslına bakarsan. Yukarıda bir ittirme vardı. Altta yine Terizla var. Seniti burada Blosfest'le karşılaşacak. Bakalım hemen oraya gelindi. Portallar açıldı. 5 kişiyi birden buraya çağırdılar. Ve Senity'yi yok edecekler mi? Ciddi hasar işte çip bu. Buluyorsun bir kişiyi, diyorsun ki beyler burada gelin, portalı açıyorsun, 5 kişi öldürüyorsunuz. Net bir örneğini görmüş olduk. Nexus bir miktar hasar aldı. 2 kişilik kitle kontrolü vardı. Arkaya bir tane daha kontrol geldi.
Of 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 of! Nexus!
Exception'ı yok ettiler adeta. Ciddi hasar çıkıyor Blosfet'ten, güzel oyun. Takım arkadaşlarının da takibiyle beraber iki kaliteli skor çıkarttı Vatan Game.
Burada işte yani zaten oyun zordaydı. Burada artık içinden çıkılamaz. Yani Arap saçı derler ya.
Evet.
Tam oradayız şu anda Moon adına. Çünkü iki düşen oyuncu var. Rahat bir lord alınacak ve yani üst kulesiyle kesin cezalandırılacaksınız büyük bir ihtimalle kapıya atacak lord ve takibi de gelecektir çünkü aradaki altın farkı 10.000.
Evet. Hı.
Yani öyle lord'u bıraktık, diğer koridorlardan gittik gibi bir muhabbet burada yaşanmıyor.
Yok yok. Hasar vardı. Belki hani Vassa'nın bir hareketliliği olursa, bir atlarsa içeriye Terizla'yla, o zaman bir savaş görebiliriz. Onun dışında biraz daha kuşatmaya dönmüş durumda Vatan Game'in oyunu burada.
Evet, yani şu anda artık haritayı üstlerine doğru yıkacakları dakikalara geldiler.
Hı.
Yani bir hata gelmedi Moon'dan da aslında fena olmayan bir savunma, onu söylemek lazım. Senity'ye karşı burada bir oyun var. Bir anda kulak açtı geldi oraya.
Aman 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 aman.
Chip yani. Direkt chip yani.
<laughs>
Bir anda 3 kişi kapanda bitti. Şimdi Akso'ya doğru hasar var.
Direkt.
Bloodfest çok net bir şekilde sersemletmesini Akso üzerinde kullandı. Wasted'dan da ulti kullanımı ama çok istediği bir yere doğru düşmüş gibi gözükmüyor. Bloodfest'in ölümsüzlüğü var. Vassa'dan çok güzel bir ulti. Akso ilk hedefmiş gibi gözüküyor. Orada ölümsüzlüğü alınan bir oyuncu var. Escaption'da düşmeye bir o kadar yakın.
Biter.
Ve burada sanırım artık ilk karşılaşmanın da sonuna doğru geliyoruz bizler. Bloodfest'in canı yok. Gözükmüyor ama burada ona çok ihtiyaç yok gibi. Kışkırtma da geldi. Düşen isim Escaption. Üstüne diskler döndü. Chapo da alındı ve burada Vatan Game durumu 1-0'a getiriyor.
Çok temiz bir oyun gerçekten.